Arkadaşlar bugün Siloş benim Siloş diyorum Rahime benim şeyimi e, neydi lan? Şortlarımı puanlayacağım.
Puanlayacağım.
Evet bu. Türkiye kazanır. Evet bugün arkadaşlar Türkiye mi kazanır İspanya Hollanda mı?
Sıfır.
Hemen ben şunu göstereyim.
Dört. Hayır, ben puan veriyorum.
Bu. üç saniyede yap.
Hmm, güzel.
Kaç?
Beş.
Burada ne yaptım? Tabii ilk defa oynuyorum ben burada. sekiz yani.
Aşkım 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 aşkım.
Yazdın mı devirmeyi?
Başlayacağım aşkınıza.
Sen ne yaptın? La la la. Bella bella nerede sen şeker ister misin?
Bir. Öğretmenim ben kendi geç var mı?
Dört ya.
Dört.
Ha. Öldü mü ne ne dersin?
Komik. Öldüm.
Çünkü döndü.
Biliyorum.
E kaç?
Aa, dur düşün. Hı, hı, dur.
Kaç?
Tamam. Vereceğim falan. Beş.
Tamam bu.
Çay. Çay ver çay.
Kaç?
Um, üç.
Wait, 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 wait,
Bu benim dediğim şey.
wait, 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 wait.
Kaç?
Bir.
Bunu çok bilmişler.
Selamun aleyküm. Selam.
Beş.
Ne de video çekeceğiz. Hani çağırdın kızlar neredeler Osman diyeceğim, tamam mı?
Beşin üstünde veremezsin.
Çağırdığın kızlar neredeler? Ya öyle değil.
Ya öyle değil. Hani çağırdığın kızlar neredeler Osman?
Sen çağırdığın kızlar neredeler? Sen çağırdın.
Ne de video çekeceğiz. Hani çağırdığın kızlar neredeler Osman diyeceğim, tamam mı?
Yedi.
Benim olmuş.
Benim babam bir polis.
Ne yapayım?
Surat. Kaç?
Benim babam bir polis.
Bunu ver.
Ya beş.
Dünyanın sonu geldi. Bozullar bozullar.
İki.
Her yer ol.
Tamam.
Dünya.
Arkadaşlar, Capçı da buradan dövmeye gidiyoruz. İki dakika galeriye gireyim dedik, video istemiş.
Bunu geç ya, bunlar boş.
Evet arkadaşlar, kanalımıza videomuza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz?
Aa. Aa.
Benim surat.
Bunları da izledim. G S.
İkimiz de G S'liyiz.
Avrupa'nın başı.
İkimiz de G S'liyiz.
Ya G S demiştim ben de sarı yapmış.
Lan kırmızı yaptı.
Olması lazım. Bunu nasıl yaptın?
Ben buradan baktım. Yaptım. Kaç?
Hmm.
Sakın sıfır verme.
Bir.
Tamam. <laughs> Çok kötüsünüz. Bu kaç?
Hmm. Bunun hareketlerini iyi yapmışsınız. Üç.
Tamam. Bu. Bu kaç?
Tamam. Onu da izledim.
Kaç?
Hmm, dört.
Bu, bunu biliyor musun?
Evet. Diye koşuyorsun.
Bak. Evet. Rahime kaç puan? Buna.
Hı. Hı.
Dil dudak tembelliği probleminiz varsa her gün mararla barba mererle berbe mırırlı bırbı mirirli birbi mororlo borbo mürörlü börbü mururlu burbu mürürlü bürbü çalışmasını
Bunun akımı bitti.
Çalışmasını tekrar yap.
yirmi tekrar yap. Dil dudak.
Sesini açsana bir.
Kaç?
Üç.
Yaramaz bu can üzülme. Hayran oldu gülüm bu dünya aşka büründü.
Ne kadar rezilsin
Üç.
Sidoş rezil olduk.
testi. Eğer dörtten fazla parmağını indirirsen rezil bir insansın. Yanlışlıkla başka sınıfa girdiysen bir parmağını indir.
<laughs> Bunu sen yaptın.
Evet.
Biriyle konuşurken yanlışlıkla yüzüne tükürdüysen bir parmağını indir.
Ben de cevapladım biliyor musun? Ben üç tane parmağımı indirdim. Ne dedi?
Kendi kendine konuşurken birine yakalandıysan bir parmağını indir.
<laughs> Evet.
Paylaş WhatsApp'a. Bastığında çıkan ilk kişiden daha rezilsen bir parmağını indir. Bir mesajı yanlış biri baş.
Ya kaç? Pedopet.
Alaaddin'in sihirli lambayı ben
Lambayı ben sattım.
Kaç?
sattım, gittim kendime bir saat aldım Submarina.
Direkt var. Bu.
Zor günde kaçandan olmaz arkadaş. Birimiz tabanca, birimiz kurşun, birimiz masum,
Abi,
Dokuz. Dokuz için.
birimiz
Ne kadar da güzel bir gün.
elli kuruş versin direkt.
Ya şimdi hatırladım, benim gitmem lazım. Eniştem doğum. Ne kadar da güzel bir gün.
Kaç?
Bu komik on. Bunu da izledim.
Burada. Burada bitiriyoruz arkadaşlar. Bye.